Fiat Bilaller Yetkili Servisinden herkese merhaba. Ben müşteri ilişkileri sorumlusu Vildan Çekingen. Bugün sizlere araçlarda yapılan ağır bakımın ne olduğunu ve neden önemli olduğunu kısaca anlatmak istiyorum. Ağır bakım, aracınızın belirli kilometre veya kullanım süresi sonunda yapılan kapsamlı bir bakım türüdür. Sadece yağ ve filtre değişimi değil, motor, fren sistemi, süspansiyon ve elektronik aksam gibi önemli parçalar da detaylı bir şekilde kontrol edilir. Bu bakımda kayışlar, fren balataları, fren diskleri, lastikler, akü ve süspansiyon gibi parçalar uzman teknisyenlerimiz tarafından tek tek incelenir ve gerekiyorsa değiştirilir. Ayrıca aracınızın elektronik sistemleri de bilgisayar destekli cihazlarla kontrol edilerek olası sorunların önüne geçilir. Ağır bakım, aracınızın performansını en üst seviyede tutar, güvenli sürüş sağlar ve beklenmedik arızaların önüne geçer. Özellikle uzun yolculuklar öncesinde bu bakımı yaptırmak hayati önem taşır. Unutmayın, ağır bakım Fiat yetkili servisinde yapıldığında aracınızın garantisini korur ve orijinal parçalar kullanılır. Biz de Fiat Bilaller olarak aracınızın ağır bakımını büyük bir titizlikle gerçekleştiriyor ve sizi yolda bırakmamak için çalışıyoruz. Aracınızın ağır bakımı geldiyse sizleri Fiat Bilaller yetkili servisine bekliyoruz. Size en iyi hizmeti sunmak için buradayız.